O zaman ders saatlerini azaltın. Eğitim planlamasını yapamadınız mı? Ankara'da iki tane ilçe ikili öğretime geçti. Yani derslik yetersizliğinden dolayı. O zaman biz niye planlama yaparız? Gizem Hanım, biz eğitim planlaması diye bir ders okuturuz ve planlamanın temel ilkeleri vardır. Biraz akademik konuşayım biraz. Yani bir, yaptığınız işin amacı nedir? Mesela Milli Eğitim Bakanlığı'nın çıkardığı Öğretmenlik Meslek Kanunu öğretmene ne getiriyor? Eğitim fakültesinde okuyan öğrenciye ne getiriyor? Bakanlığa ne getiriyor? Bu hizmeti çeşitli şekillerde alamaz mıydınız? Neden böyle bir düzenleme yapma ihtiyacı duydunuz? Biliyorsunuz öğretmen yetiştirme sistemi 2547 sayılı kanunla üniversiteye verildi. Ve bu anayasal bir hak. Yapılan düzenleme bana göre anayasaya aykırı. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın üniversite düzeyinde meslek öncesi eğitim verme hakkı yok. Milli Eğitim Bakanlığı hizmetçi eğitim verebilir, personel geliştirici eğitimler verebilir. Fakat eğitim fakültesinde okuyan öğrencileri öğretmen aday adayı haline getiremez. Eğitim fakültesini bitiren kişi öğretmendir. Hukuk fakültesini bitiren kişi hukukçudur. Bunu mesleğe alan kurumlar aldıktan sonra bir takım hizmet eğitimler verebilirler. Onun yolu da akademik kurmak mıdır? O da tartışma konusu ama bir defa kanunun yasal zemini çok zayıf. Bir de 2547 sayılı kanun çıktığında 81 yılında, 82 yılında da bütün öğretmen yetiştirme sistemi daha önce Milli Eğitim Bakanlığı kendi yetiştiriyordu biliyorsunuz. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Yüksek Öğretmen Okulları, eğitim enstitüleri vardı. Eğitim enstitüler yüksek öğretmene çevrildi. En sonunda fakülteye çevrildi. Neden bu ihtiyacı duymuştuk diye bence onu hatırlamak lazım. Hatırlar mısınız? Biz 45 günde öğretmen yetiştirdik. Buralar bir takım sorunların merkezi haline gelmişti. Yani biz de öğretmenin statüsünü yükseltelim, geliştirelim, daha bilimsel bir eğitim verelim diye fakülteye geçmiştik. Peki daha sonra bakanlık bunu hiçbir zaman hazmetmedi. Sürekli öğretmeni kendi yetiştirme ihtiyacı duydu. Bürokratları anlamaya çalışıyorum ben. Yani onlar daha çok pratik sorunlar peşinde koşarlar. Fakat teori ve uygulamayı birbirinden ayrı düşünmemek lazım. Yani bir teorik bakış açısı yoksa, bilimsel düşünce yoksa, Milli Eğitim Temel Kanunu'nun istediği hür ve bilimsel düşünce gücüne sahip insanlar. Şimdi bürokratik hiyerarşi altında hür ve bilimsel düşünce gücüne sahip insan yetişmez.
Akademiye alacağınız insanlara akademideki hiyerarşik üstler, öğretmenler, baş öğretmenler ders verecekmiş. Şimdi burada ne derece bilimsel gerçeklikler, özelliğin olmadığı bir yapıda bilimsel gerçeklikten mi bahsedilir? Yöneticilerin uygun